Harç adı altında haraçtır ya, haraçtır ya. Sağlıkta çalışan herkesten haraç almaya çalışıyorsunuz. Sadece insanlar için değil, diğer canlıların sağlığına bakan veterinerler gibi. Ya da aniden işte bir sağlık hizmeti alıp e, herhangi bir laboratuvarda bilmem nerede, hastanede e, hizmet almaya gidenlerden yine harç almaya çalışıyorsunuz. Arkadaşlar, bu harç veya haraçlar gerçekten bu topluma bir fayda sağlamıyor. Eğer bir fayda sağlayacağını görsek hiç itirazımız olmaz. Verginin temel amacı arkadaşlar, kamu hizmetlerinde denetlenebilir olarak harcanmasını sağlamak üzere bir düzenleme yapmayı gerektirir. Ama bu denetleme ile ilgili siz daha bize herhangi bir ön açma yaptı mı bu iktidar şimdiye kadar? Yoktur böyle bir şey arkadaşlar. Ve yirmi üç yıldır iktidar ne yazık ki bu kötü ekonomi yönetimi nedeniyle ortaya çıkan faizlerden doğan zararı halka ödetiyor.